Bizimki topladı bir şeyler.
Hem İngilizce aldım hem de çalışkan bir öğrenci olarak tabii ki de.
Evet. Ver ultra teknolojik mikrofonunu takayım.
Evet ya. Haydi bu senin içindi.
Ondan sonra anlatırsın.
Almanca. Okumadan gezemez çocuk.
Evet, mikrofona konuşabilirsiniz hanımefendi.
Şu anda Louvre Müzesi'ndeyiz yine. Görmüş olduğunuz gibi. Ticketlarımızı bir ay öncesinden.
Neredeyiz bir anlat ama bir, onu anlatmadık nerede olduğumuzu.
A V M'nin içindeyiz yani şu anda Louvre...
Hayır, nereye geldik onu diyorum.
Aa, direkt e, Fransa, Paris, tabii ki de Louvre Müzesi'ndeyiz. Yani bugünkü hedefimiz doya doya, çılgıncasına Louvre Müzesi'ni içli dışlı bütün bölümlü gezmek yani. Bayağı böyle heyecanlıyız. Tam teşekküllü geldik. Çocuğumuz umarım bize arıza yapmaz. Kendisi sanat seviyor ama bir yedi sekiz saat gezmeyi bünyesi kaldıracak mı bir fikrimiz yok. Louvre'da dört tane büyük bölüm var. Antik Yunan bölümü işte, Mısır bölümü. Ee, Kahire Müzesi'nden sonra en fazla Mısır'la ilgili görebileceğiniz mumyalar, sfenksler ya da herhangi sanat eserleri burada var. Dünyada en fazla ikinci sırada. Ve tabii ki de resimler ve sanat eserleri ve heykeller. Çok çok heyecanlıyız. Mona Lisa'yı görme heyecanı çok yok aslına bakarsınız ama başka eserler var. Listemi yaptım. Bütün haritayı, her şeyi çıkardım. Gidilecek salonlar, katlar belli. Çünkü burayı bir hafta bile gezseniz, tabii bir hafta bile gezseniz her sanat eserinin önünde bir dakika dursanız bir haftadan fazla zaman ayırmanız gerekiyor.
Tayga da çalışıyor.
O yüzden hazırlıklı geldik. Bakalım neler göreceğiz. Heyecanlıyız.
Bak burada kafeler falan da var, onu anlat.
Her şey var burada tabii dinlenmek için eşyalarınızı bırakabilirsiniz ücretsiz olarak vestiyerlere. Dolaplar var kilitli, kafeler var. Hani acıkan insanlar aralarda bir şeyler yesinler, devam etsinler diye. Gerçekten çok düşünülmüş, güzel. Fransızlar iyi ya. Fransızlar bu konuda çok iyiler. Turizm konusunda bir İtalyanlar bir Fransızlar. Gerçekten on puan veriyorum. Yani yaşadığım deneyimler falan, sempatiklik on puan. Evet arkadaşlar, şu an ikinci kattan başladık. İnanılmaz güzel eserler var. Şey arıyoruz, dokuz yüz kırkıncı odadaki Ingres'in Türk Hamamı. Çok eser var. İnanılmaz güzel her şey. Çağrı Bey harika değil mi?
Harika.
Muhteşem gerçekten.
İşte Louvre'a
Aman tanrım Çağrı Bey, burada ne olmuş böyle?
Polis aramamız lazım.
Hemen arayın çünkü Louvre <laughs> soymuşlar. Bu tabloların başına ne gelmiş?
Çalmışlar resmen.
Aman tanrım.
Bakıma alınmışlar tabii ki. Bu arada buranın en alt katındaki alan duvarlar, sur duvarları orijinal Louvre'un e, saray, ay saray diyorum, kale zamanından kalma orijinal hali yani. Ay çok güzel eserler var. Beni burada bıraksınlar ve ben burada yatayım istiyorum ya. Beni burada işe alsınlar. Oh my god, çok güzel gerçekten. O kadar çok eser var ki yani gerçekten inanılmaz büyük yani. dokuz yüz üçe geldik. dokuz yüz kırk numaralı odayı aramaya çalışıyoruz. Türk hamamını görmek için. Evet, İsa'nın son akşam yemeği eserlerinden bir tanesi Philippe de Champagne'ın. Gördüğünüz gibi çocuğumuz Fransız bayrağı temalı şapkasıyla Louvre geziyor.
Ne yiyorlardı acaba?
Ne yiyorlardı? <laughs> Çağrı'nın karnı acıktı. Pauza vermek istiyor kendisi.
Son akşam yemeğinde ne yedikleri belli değil. Masa bomboş.
E ne yiyecekler? Ekmeği şaraba banıp yiyorlar yani. Tipik bir... <laughs>
Resmen acıktım. Ekmek gördüm, acıktım.
Yani iki saat önce kahvaltı yaptık ya otelde. Şaka gibisiniz beyefendi. Beyefendi açlıkla mücadelesi var yani. Gördüğünüz gibi her yer ultra büyük, devasa ünlü tablolarla dolu. Ve yani aa, çok güzel şu mavi olan. İnanamıyorum şu anda. Harika bir şey. Evet.
Arkadaşlar şu anda Louvre Müzesi'nin en üst katında, ikinci katındayız. Resimlere bakıyoruz. Şuradaki resim bizi çok etkiledi. Bir tane de artık Kader Hanım bizim eve yapacak.
Evet, bu boyutta yapmak istiyorum yani.
Evet, resim resim yirmi metre, <laughs> on metrelik bir resim.
yirmi metreye on metre falan şeklinde.
Ama ne kadar etkileyici değil mi? Bu Ar- Arbela Savaşı'nı anlatan bir resim.
Bayılıyorum.
İskender'le Pers Kralı Darius arasındaki son savaş. İskender Pers Kralı'nı yeniyor burada. Şu ortadakinin İskender olduğunu düşünüyoruz.
Şu genç olan tabii ki.
Genç olanın, e, şu da Pers Kralı Darius kıyafetinden anlaşılacağı üzere. Ve atına binip kaçmaya çalışıyor şu anda savaş alanından gördüğünüz üzere. Çok etkileyici bir resim.
Kesinlikle.
Etkilendik, gözlerimiz doldu.
Evet ya, harika gerçekten, Sanat eserleri var.
Charles Le Brun. Bu da galiba Fransız bu ressam.
Evet. Evet arkadaşlar, Louvre'da o kadar çok eser var ki tarihin en büyük sanat ve tarihi eser hırsızlarından birisi kim biliyor musunuz? Napolyon tabii ki de. <laughs> Diğeri kim? Hitler. Bu ikisi biliyorsunuz ki sanat eserlerini yağmalayıp, talan edip ülkelerine götüren insanlar yani. Napolyon komutasındaki Fransız ordusu bugünkü İtalya, Belçika, Al- Almanya, Hollanda, İspanya, Portekiz hatta Mısır'a akınlar yapıp dünya kadar sanat eserini ve değerli objeleri, ganimetleri el koyarak hepsini Fransa'ya getirmiş. Oh my god. Ve müze gez gez bitmiyor resmen. Dünyanın en büyük sanat eserleri koleksiyonundayız şu anda. Ve gerçekten canımız çıktı <laughs> yürümekten. Çok güzel şeyler var ya. Muhteşem. Kolay olmuyor tabii. Güçlü kaslı erkekler arabaları böyle taşıyorlar. Bazı noktalarda asansör var ama maalesef. Gördüğünüz gibi. Napolyon ne yapmış? Özellikle de İtalya'yı soyup soğana çevirmiş adam.
İtalya mı?
İtalya'yı hem de nasıl soymuş. altı yüz tane eser getirmiş, tablo. Michelangelo'lar, Da Vinci'ler, artık aklına ne gelirse yani. İşte normalde biliyorsun ki aslında Mona Lisa bin dokuz yüzlerin başında buradan çalınıyor. Kim çalıyor? İtalyan. Diyor ki bu onun ait olduğu yer burası değil diyor.
Öcünü almak istiyor.
<laughs> Aynen. Kıyamisi yani. Ama haklı ya. Sonuçta bence Mona Lisa'nın yeri orası olmalı yani. İtalya olmalı. Kesinlikle Floransa olmalı. Medici koleksiyonunda olmalı. Uffizi Galeri'de olmalı bence. Ne oldu? Tablo çok güzel değil mi? <laughs> Tay-, Tayga komik geldi. Hmm. Tayga'ya göre bu tablonun ismi ne? Üşümüş popolu kadınlar. Okey. Ha, üç popolu kadınlar. Okey. Üç popo. Ne? Okey. Üç popo. Tablonun yeni ismi. Tayga öyle uygun görmüş. Artık yapacak bir şey yok yani. Regnalt'a başarılar. Değiştireceğiz bu ismi artık. Louvre'a bir dilekçe yazalım biz.
Evet arkadaşlar. <laughs> Çılgıncası ya, bu ikinci kat gezisi ama daha biri var, sıfırı var, eksi bir, eksi ikisi var. Gördüğünüz gibi. <laughs> Geziyoruz bir şekilde ya, zorluklara rağmen yapıyoruz yani.
Ama bakmazsak onların paslarını
Yani. Vallahi gerçekten helal olsun. Dünyadaki, Avrupa'daki tüm eserleri çalıp buraya toplamışlar. Bu kadar çok eser.
Evet.
<laughs>
Geziyorsun işte hepsini bir arada. Şimdi çalıp toplamasına dolanacak şehir şehir hepsini gözümüzde.
Evet. Aynen ya, bu ne böyle şeytan çocuk gibi. Tövbe tövbe. Evet. Zephyr. Hmm, evet. Bak. Gerçekten de şeytan çocuk yani kendisi. Evet arkadaşlar, ikinci katta en önemli görülmesi gereken eserin oradayız. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Türk Hamamı. Dominique Ingres'in. Gerçekten Ingres'in resimleri zaten muhteşem yani, harika eserler var. Bu The Turkish Bath isimli tablo Oryantalizm etkisiyle yapılmış bir tablo ve bin sekiz yüz altmış iki tarihli. Gördüğünüz gibi inanılmaz detaylar var. O dönemlerde tabii insanlar, Batı dünyası inanılmaz cezbeli, cezboluyorlar böyle işte erotik ve oryantalist, e, uzak doğu diyelim ya da Türk dünyası falan filan, Orta Doğu. O yüzden görmedikleri ve bilmedikleri, bilmedikleri için ve gizemli geldiği için de bununla ilgili duydukları efsanelere göre böyle tablolar yapıyorlarmış. Tabii hamamlara ya da hareme girme şansları yok yani. Bunun için çok insan, nice yiğitler hareme girmeye çalışmış ama zor. Çok güzel. Karşıda da bir tane Ingres tablosu var gördüğünüz gibi. O da çok güzel gerçekten. Evet arkadaşlar, bu da çok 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 ünlü bir resim gerçekten. Şöyle. Çok güzel. Aşırı eser var ya. İnanılmaz yani. Evet arkadaşlar, bu salonda da görmüş olduğunuz gibi Delacroix resimleri var. Eugène Delacroix. Bu adam, bu arkadaşın en meşhur resimlerinden bir tanesi. Ee, Sakız Adası Katliamı resmi Türkçesiyle. Bu böyle sipariş falan oluyor, böyle bir politik resimler falan yapıyor o dönemde. İşte Yunan isyanları ve Yunan milliyetçiliğini canlandırıp Osmanlı'yı işte haksız göstermek için propaganda tarzı yaptığı eserler var. Ve tabii ki de işe yarıyor yani. Gördüğünüz gibi bu salonda Delacroix'ler var. Şöyle göstereyim. Ama başarılı tabii ki de, çok güzel eserleri var yani görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten inanılmaz derecede iyi yani. Şöyle. Delacroix'ler çok etkileyici değil mi? Şu resim bakar mısın? Nasıl güzel. İnanılmaz bir ışık. Etkilendiniz mi Çağrı Bey?
Acayip. Bu da kendisi mi Delacroix'in?
Self-portrait. Yes.
Kendilerinin resimlerini de yapmışlar ama.
Utanmıyorlar. Ben de yapayım ya bir tane vesikalığımı.
Bence yapman lazım.
Zaten. Uf, uzun zamandır böyle kapanıp saatlerce resim yapamadığım için şu anda sanat dünyasına tekrar kıskançlık duygularıyla şey yapıyorum yani. Ne derler, sinir oluyorum. Ama işte Fransızların da bir sanata karşı ekstra İtalyanlar gibi bence ilgi alakası var. Şöyle çok güzelmiş. Evet, şu anda birinci kata geldik. Görmüş olduğunuz gibi burada da görmesi gereken çok çılgın eserler var. Bu arkadaş var ya, bu, bu Napolyon yok, bu, bu Napolyon, bu Napolyon. Fransızların var ya Napolyon'u öpüp başlarının üstüne taşımaları gerekir mezarını falan. Adam İtalya'yı soymuş, soğana çevirmiş. Görüyorsunuz beni şu anda. Artık yani gerçekten eserden yani insanlara bir statü gösterisi olarak saraylarında sanat eseri toplamaya başlamış Fransızlar zaten yani. Ondan sonra ne yapıyorlar? Tabii diyor ki ay başka nereden bir eser getirebilirim falan filan. Mısır'a gözünü dikiyor seninki. Ve tabii bakıyoruz, görüyorsunuz bunları hep. Milattan önceki eserler yani. Bunlar da böyle bayağı antik döneme ait eserler yani. Ondan sonra Mısır'dan topluyor topluyor. Yanında da tabii Mısır'a sefere giderken Taygacığım.
Oğlum sen koskoca antik resim tutamıyorsun elinde ya.
Evet. Bravo.
Nasıl beceriyorsun ya?
Ondan sonra şu an Apollon eserlerin bulunduğu kattayız zaten. Mısır'a giderken de seferlere yanında bir sürü eser getirecek ya, kendisi bir sürü böyle sanatçıyı, manatçıyı, bilim insanı götürüyor ki getirilmeye değer eserleri getirmek için. İşte evet, aynen öyle. Ondan sonra seninkisi Mısır'dan getiriyor ama ne oluyor sonra, ne oluyor?
altı yüz kırk yedi ama ne oluyor? İngilizler de geliyor onlar.
İngilizler de alıyor, bunların elinden alıyor. Buradaki eserleri götürüyorlar yani, seninkiler yani. Gerçekten inanılmaz yani. Avrupa'nın en seçkin saraylarını da bir bir yağmalıyor. Mısır'ın ardından Prusya, Avusturya ile devam ediyor. Rafaeller, Rembrandtlar, Van Dyck'lar falan, Belvedere Sarayı mı dersin, Brandenburg Kapısı mı dersin? Her yeri yağmalayarak geçiyor seninki yani. Ondan sonra tabii İngiltere bin sekiz yüz on beşte Fransız ordusunun tümüyle yenilgiye uğramasının ardından Avrupa'daki sınırlar ve güç dengesi bozulunca ne oluyor? Viyana Kongresi'nde İngilizler bu, buradaki bütün eserlerin çoğuna, ki meşhur Rosetta Taşı da dahil buna, hieroglif, hierogliflerin okunmasında çok büyük bir yardımı olan Rosetta Taşı da dahil olmak üzere hepsini alıp British Museum'a götürüyorlar. Çok çok ona rağmen yani eser var tabii ki de. Çok gerçekten böyle gezmekten, eser görmekten şu anda başımız ağrıdı. Çok güzel ama. Burada gerçekten bence tam gün yetmez. Böyle üç gün falan gezmek gerek herhalde.
Kaç altı yüz kırk beşe geldi.
altı yüz kırk beşe geldik. yedi yüzleri doğru ilerlemek istiyoruz eserler için.
Sanki böyle azalıyor gibi buraya doğru.
Azalıyor mu? Öbür tarafa o zaman, öbür kanada geçecektik demek ki. Ama burayı da görmemiz gerek bence.
Bir bak sen de. Hı?
Ne var? altı yüz şeyde.
Bu arada Napolyon'un ilk eşi de evinde böyle sarayında.
elli, elli, elli. Bak buraları gel gel gel.
Bak bak bak. Oh my god.
Nerelerden topladıklarını.
Bak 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 bak. Nerelerden neler almışlar, neler getirmişler. Ya bu hırsızlıklarını da böyle övünerek burada sergiliyor.
Bak Kıbrıs'tan da toplamışlar.
E tabi, aynen öyle.
Bütün Yunanistan'ı toplamışlar.
Bütün Anadolu'dan Sinop var ya. Sinop'a kadar yani artık gördüğünüz gibi. Her yer. Bu bunun ilk karısı da, Napolyon'un ilk karısı da beğenmediği eserleri Louvre'a gönderiyormuş. Sarayına getirtmiyormuş evine. Diyormuş ki ay bu çok çirkin. Bunu Louvre'a <laughs> gönderelim. Eş dost ne der? Bunu mu sergiliyorsunuz der. Bak sen, bedava eser geliyor ve dekorasyon ürünü.
Bedava havadan eserler.
Pırlantalar, taşlar, yok bilmem neler falan. İşte bu ya. Sosyetik kadın yani. Terbiyesiz. Buradan da çok güzel bir, tabii First Lady'lik önemli.
First Lady.
Çünkü neden? İtibar.
İtibardan tasarruf olmaz arkadaşlar.
Asla tasarruf olmamalı yani. Aynen öyle. Buradan da Seine Nehri'ni <laughs> görebilirsiniz.
İtibar Çin'de de olsa gidip alıp geleceksiniz işte.
Aynen öyle. Doğru yani. Ben de bu konuda katılıyorum beyime. Bu şu anda da burada bir Paris Fashion Week durumu söz konusu.
Evet.
Böyle yani Paris'te her daim her türlü etkinlik mevcut yani gördüğünüz gibi. İşte bu.
Bunlar ne böyle ya?
İngilizler giderken bazı eserleri de bırakmış olabilirler mi acaba? Gördüğünüz gibi böyle Mısır eserleri var burada. Şöyle. Evet. Milattan önce bin iki yüzler falan yazıyor. Evet, Mısır eserleri. Akhenaton. Ne buldularsa getirmişler. Geçen şeyi gördün mü ya? Enteresan bir şey vardı.
Antwerp'li bir tane kadın anlatmak istiyorum gerçekten.
Evet. Evet.
Şu an çok popüler. Sky News'lar, British News'lar falan filan televizyonlarda ağlıyor kız. Neden? Çünkü bayağı ağır bir hapis cezasıyla Türkiye'de yargılanıyormuş. Niçin? Antwerp'teki akvaryumuna yoldan bulduğu üç tane antik Yunan Efes Tapınağı'ndan taş alıp evine götürmüş. Yakalanmış havalimanında böyle oymalı kakmalı mermerler. Ay bilmiyordum. Şeye koyacaktım akvaryuma. Acaba buralardan sıkar mı bir taş alıp evine akvaryuma götürmek? Hı? Soruyorum yani. Bu <laughs> sinirlendim, aklıma geldi yani.
C N N Türk açık oturum havasına girdik şu an. Bizim YouTube kanalımız böyle bir kanal değil. Lütfen germeyin seyirciyi. Hanımefendi.
Evet doğru, neyse yani gözyaşlarınız timsah gözyaşları hanımefendi, buradan söylemek istiyorum yani. <laughs> Bunu ben görsem yani ay ne güzel bir taşmış götüreyim <laughs> eve koyayım diye masumane değil.
Bunu da hangi çantaya sığdıracağım acaba?
Yani vallahi neler getirmişler neler yani. Evet arkadaşlar, <laughs> gerçekten Louvre korkunç derecede eserlerle dolu. İnsanın bence burada haftalık bir ticket alıp geceleri de burada konaklamalı, Louvre'un içinde kalmalı, bir geziye girmeleri gerek. Çünkü böyle bu şekilde geçmez yani bu. İnsan bitiremez yani. Gerçekten dedikleri kadar yoğun bir eser durumu söz konusu ortamda. Çok güzel. Daha henüz yani yüzde beşlik kısmını <laughs> sanırım gezebildik. Evet. Evet, bunlar kim acaba?
Seni Nefer. Hmm. Şef değil mi? Büro falan. Şeyin şeyi bunları da şey yalnız Fransızca yazmış.
Şu anda birinci kattayız ve çılgıncasına geziyoruz. altı yüz otuz beşinci odadayız ve Louvre Müzesi'nde görülmesi gereken en önemli eserlerden bir tanesinin önündeyiz. Bağdaş kurmuş bir katibi tasvir eden bir heykelcik, oturan adam, The Seated Scribe. Bu gerçekten antik Mısır dünyasını anlamamız açısından çok önemli bir eser. O Mısır sanatının en güzel örneklerinden bir tanesi. Bu eser Sakkara platosunda bulunmuş ve gerçekten Louvre'un en önemli koleksiyon parçalarından bir tanesi. Yapım tarihi milattan önce iki bin altı yüz iki bin üç yüz elli tarihleri arasında tarihleniyor. Yani neredeyse dört bin beş yüz yaşında bir, e, heykelden bahsediyoruz şu anda. Gerçekten çok etkileyici. İnanılmaz güzel. Yani çok beğendim. Bu müzedeki en önemli eserlerden bir tanesi. Oturan adam heykeli. Müthiş yani. Gerçekten müthiş. Gelirseniz birinci katta altı yüz otuz beş numaralı salonda bu eseri görmeyi sakın kaçırmayın yani.
Resmen milattan önce iki bin üç yüz şey, milattan önce üç yüz yılında yani iki bin üç yüz sene önce adam bunu yapmış.
Yapmış ya. Şu taşın güzelliğine bak ya. Ben de olsam eve bir tane almak isterim, koymak isterim.
Ve iki bin üç yüz sene önce bunu yapan adamla burada bir bar kurabilirsiniz arkadaşlar. Gelip bunu ortaya koymuşlar ki
Şu an mesela ben şu an bunun patilerini elliyorum gördüğünüz gibi ve okşuyorum ve enerji alıyorum şu an buradan.
Herkes bunu... <laughs> Evet arkadaşlar, iki bin üç yüz yıllık şeyi elliyorsun ama bunu inşallah Fransız otoriteleri e, videodan izleyip
Oh my god, gördüğünüz gibi. Aa, siz bunu, <laughs> siz bunu ellemişsiniz falan.
vallahi inşallah hapishane şey ama e, ne derler e, mah- ma- mahkeme önünde bir şey olmaz, resmin çıkmaz yani bununla birlikte.
Ben de hemen gözyaşı Hemen ben de ağlamalı bir şey yaparım, video çekerim. Derim ki bilmiyordum.
Aha, bilmiyordum da.
Hiç bilmiyordum. Replika zannediyordum. Meğersem iki bin küsür yaşındaymış.
Evet.
dört bin pardon.
Ama resmen iki bin üç yüz yıl önceye gittik. O zamanki Mısır'ı yaşadık.
Evet.
Yani mutluluk, dram hepsi bir. <laughs>
Kölelik falan.
Al ya al. Adamlar boşluk beleş adamlarmış işte.
Etkilendik. Evet. Boşluktan heykel yapıyorlar.
Boşluktan granit oymuşlar.
Can sıkıntısından yani.
Granit oymak ne demek arkadaşım?
Üf, çok güzel yapmışlar. Helal olsun.
Granit oymak ne demek yani?
Gerçekten aferin onlara.